Bu sabah gizlice babaannemle buluştum. Günlerdir onunla buluşmam için ısrar ediyordu. Ben de gittim. Canımı yakan gerçeği öğrendim. Ben hiçbir zaman anne olamayacağım. O kazanın bedenimde bıraktığı yara aslında ömür boyu taşıyacağım, hiç kapanmayacak ruh yarasıymış. Meğer Azat'la düşlediğim aileyi hiç kuramazmışım. Meğer ben gerçekleşmeyecek bir hayalin peşine düşmüşüm. Hayallerimin üstüne babaannemin gölgesi düştü. Elif o kazada yaralanmadı ki. Anne sen Elif kazayı hatır... Yalan söyledin.
Cüneyt. Kardeşim bak. Akşam misafirlerim gelecek. Şu iki masayı birleştirin, burada ağırlayın, tamam?
Tabii efendim.
Hadi sağ ol.
Azat. Bir konuşabilir miyiz?
Konuşalım. Ne konuşacağız?
Elif. Elif'in senin hakkında yazdıklarını okudum. Ben babaannemin Elif'le gizlice buluştuğunu biliyor muydun? Bilmiyordum tabii. Nereden bileceksin? Babaannem Elif'in kadınlık gururuyla oynamış. Onu ölüme götüren yolda taşların en büyüğünü döşemiş babaannem.
Bunu anlamak için bilmeye gerek yok.
Zannettiğin gibi değil yazdıkları...
Dinlemek istemiyorum. Sen önce kendi yaptıklarına bir yüzleş.
Azat.
Bak, inan ben Azize'yi de biraz olsun anlıyorum. Nefretine tutunuyor. Peki ya sen? Miranda sen de Reyyan'ı daha tanımadan ona bir sürü kötülük ettiniz. Sizin Azize'den ne farkınız var?
Azat, bana haksızlık ediyorsun.
Ben kimseye haksızlık etmiyorum. Hem sen hala niye otelde kalıyorsun? Reyhan'la Miran boşandığına göre meydan sana kaldı.
Reyhan'la Miran boşandı mı? Alo anne.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.